Başlıyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Milan Göztepe'ye karşı. Çok önemli bir müdahale. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ve atakları şimdilik sona erdi. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Umuyoruz bir şey yoktur. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Göztepe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. 1-0 hiç tereddüt etmedi. Gözünü bile kırpmadan attı.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
Substitution in progress.
Göztepe maça yeni başlamamıza rağmen oyuncu değişikliği yapıyor. Evet, iki taze kan oyuna giriyor. İkisi de hücumda olacak.
Hoca kartlarını açık oynuyor. Ne istediği ve takımından ne beklediği gayet açık.
Göztepe bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Modric pas yerini bulamadı. Defansın arkasına enfes oynadı. Ah, büyük hata. Penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Evet, fark 2 oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Kurtulmayı başardı. Eşref Hakimi aldı topu. Heung-min Son faulü almayı başarıyor. Eşref Hakimi aldı topu. Geçmeyi başardı. Ayağını uzatıyor. Aradan bir pas. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Kafaya çıktı. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve şut! Gol geldi. Bildiğin tek başına. İnanılmaz soğukkanlı.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi. Taktik belli. Hedefini belirle. Kalecinin ne yapacağını değil, senin ne yapman gerektiğini düşün ve vur.
Son vuruş. Çok güzel bir gol. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Açıkta yakalıyor. Şut mu geliyor? Iwobi! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Iwobi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
There will be 3 minutes added time.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Uzatmaların sonlarına geldik. Iwobi fırsat yaratabileceği toplara bayılıyor. Göztepe ilk yarının tamamlanmasını beklemeden görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Göztepe zorlu bir sınav veriyor. Kıran kırana bir mücadele. İlk 45 dakika tamamlandı.
İnanılmaz bir ilk yarı. Tam farkı açıyorlar. Maçın kazananı belli oldu derken muhteşem ötesi bir geri dönüş izledik. Goller yağmur olup yağdı ve umarım bu yağmur durmaksızın devam eder.
Kıran kırana geçen ve şut geldi. Bir şans daha. Etkileyici bir gol. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Goal! After 49 minutes is number 22, Yıldız.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Göztepe artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Fırsata dönüşebilir. Büyük fırsat Lionel Messi. Kusursuz bir gol. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
The goal scorer after 53 minutes is
İnanılmaz.
Günün ikinci golünü attı.
number 18, Lionel Messi.
Gerisi de gelebilir. Fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ayaklarını müthiş kullandı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Martin Ödegaard aldı topu. Kaleyi gördü. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Bir taç fırsatı. Ve vurdu. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Aman kötü yakalandılar. Kaleyi deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
İlginç bir top geldi. Şimdi top Martin'e bitirebilir mi? Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Goal!
Göztepe kendinden gayet emindi.
After 68 minutes is number 8, Martin Odegaard.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Fark 3 oldu. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Hakimi adeta şov yapıyor. Evet, düdük geldi. Karar faul. Ve sarı kart alıyor. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor. Umarız ciddi bir şey değildir. Takımını kurtarmayı başardı. Can sıkıcı bir durum. Evet, Heung-min Son ilerleyecek bir yol buldu. Mükemmel şut çekiyor. Gol! Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara.
The goal scorer for Milan after 76 minutes is number
O kadar güzel falso verdi ki.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
19. Substitution for Milan, number 7, Son Heung-min. Number 17, Modric.
Lionel Messi'ne top.
Coming on the field, number 26, Luis Diaz.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Number 6, Eduardo Camavinga.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
İlerlemenin yolunu buldu. Rijkaard. Uzaktan denedi. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Şimdi top Ödegaard. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Van Dijk. Declan Rice şimdi aldı topu. Sağ oynuyor. Kylian Mbappe aldı topu. Vites yükseltiyor.
6 added minutes has been indicated.
Dönüp geri atmayı seçti. Şut şansı. Bunun gol olmasını beklemek biraz fazla olurdu gibi.
Onun gibi bir oyuncu ceza sahası ve yakınlarındayken hiçbir zaman güvende değilsiniz. Bu seferlik kurtuldular.
Coming on to replace him is number 11,
Rice kale vuruşunu yakaladı ve topu karşılıyor. Vuruyor. Oh, direğe takılıyor. Orta yeniden deniyorlar. Ve top uzaklarda. Lionel Messi'den orta. Ve top ortada. Verbruggen topu kovalıyor. Ve maç bitti. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz.